<laughs>
<laughs> Ay bizim Rıfkı diyor ya. Elbet yerli milli diyor.
Yerli milli diyor.
Bakma diyor Amerika'dan konuştuğuna diyor. Uyuttu diyor. Selvi Hanım'ı diyor. Onu da göstersene.
O da var. Selvi Hanım'ın, Selvi Kılıçdaroğlu'nun uyuduğu anlar.
Evet.
3 Aralık bekleyin dedi Kılıçdaroğlu, geliyoruz dedi. DSF değil mi? Verin arkadaşlar onu.
Evet.
Şöyle dedi, böyle dedi, her yere afişler astılar 3 Aralık diye uyuttu ya. Bakın Sayın Kılıçdaroğlu'nun kendi eşi uyuyor yani. Allah Allah, bu da enteresan bir görüntü.
Yılmaz Özdil'in tweetine versene. <laughs> Hasan Bey. Ne diyor?
Hazır mıydı o?
Ben sabah attım.
Tamam. Bakın Selvi Hanım böyle uyudu.
Bu fotoğrafın üstüne ne yazmış Yılmaz Özdil?
Geliyor zannedersem şimdi.
Evet.
Birazdan gelecek. Peki.
Büyük heyecan.
Bu arada yani ekranda konuşuyorlar. Amerika'dan konuşuyorlar. Niye Türkiye'ye gelmemişler?
Ya masraf şimdi bir, yani daha çalışmaya başlamadan uçak parasını al. Birinci sınıftan gelecek. Ha, Yılmaz Özdil Twitter'da ne demiş?
Evet. Yılmaz Özdil <laughs> heyecan verici bir toplantı oldu.
Yalnız bu Yılmaz Özdil de sağlam pabuç değil.
<laughs> Kendi adamları dalga geçiyor ha.
Bugünkü yazısı Sözcü'de de tam tersine hiç böyle bir şey demiyor. Şeye çakıyor. AK Parti olsaydı işte şunları anlatırdı mı?
Ha.
Alay ediyor AK Parti ile. Ya bunlar hem malına hem mığına ya Kılıçdaroğlu'na karşı bir şeyi var zannedersem.
Tabii tabii ya.
Yani evet, istemeyenlerden.
Galiba aday olmasını istemiyor herhalde. Ama Sözcü Kılıçdaroğlu'nu istiyor gibi. İmamoğlu ile arası bozuk ya. Burası karışık biraz.
Şimdi orada işler her an değişebilir.
Evet.
Değiştiren faktörler olur yani.
Var. Kaftancıoğlu'yla Kılıçdaroğlu'nu, Kaftancıoğlu'yla İmamoğlu'nu da verelim, o DSF'ydi arkadaşlar. Onlar da birbirine elini sıkmadılar.
Sonra Ali Babacan'a geçeriz.
Tamam. Ne oluyor Sayın Gülerce bu Kaftancıoğlu ile İmamoğlu arasında? Neden bu duruma geldiler?
Ya şimdi Kaftancıoğlu İmamoğlu'nun adaylığını istemiyor. Çünkü bütün uyarılara rağmen İmamoğlu aday olmaktan vazgeçmedi. Yani
Ha, burada Kılıçdaroğlu İmamoğlu'nun elini sıkmıyor buradakinde. Tamam. Bir de Kaftancıoğlu olan da var. Ha, burada evet.
Kaftancıoğlu, onu da gösterelim. Geliyor mu Kaftancıoğlu? Açılın.
Evet, devamında geliyor.
Hah, geldi.
Hoparlör açık arkadaşlar.
Geldi. Bak Kaftancıoğlu atladı.
Stüdyoda. Kapatın mikrofonu.
Evet.
Biz hepsini biliriz.
Şimdi yani elini sıkmadı. O bir şey önemli değildi. Neden böyle oluyor? Şimdi ben size enteresan bir şey söyleyeyim. İmamoğlu'nun İstanbul Belediye Başkanı seçilmesindeki en büyük rol Kaftancıoğlu'na ait.
İstanbul İl Başkanı olarak seçimi İstanbul'da organize eden, sandıkların başlarındaki insanları organize eden, en çok çalışan Kaftancıoğlu.
Tabii.
Yani İmamoğlu gözünü hırs bürümüş. Şu anda Kaftancıoğlu'yla hiçbir diyaloğu yok. Onu ezip geçiyor. Çünkü Kaftancıoğlu Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istiyor. İmamoğlu'nu istemiyor. Şimdi ne oldu? 22 Kasım'da Milliyet yazarı Zafer Şahin dedi ki İmamoğlu 15 gün önce İstanbul otel lobisinde Kaftancıoğlu ile görüşüyor. Bak Kaftancıoğlu, artık tarafını belli et. Benimle misin yoksa Kılıçdaroğlu'yla mı diye sormuş. Şimdi bu kulis bilgisi tabii Zafer Şahin'in yazdığı. Kaftancıoğlu da demiş ki İmamoğlu'na, sen benimle nasıl böyle konuşabilirsin? Bu partinin genel başkanı da yönetimi de belli, adayın kim olacağı, nasıl belirleneceği de belli. Sen git önce belediye başkanlığı yap, bu işlerle uğraşma diyor.
Hmm.
Fakat Kaftancıoğlu'nun, İmamoğlu'nun öfkesi bu sorudan, bu görüşmeden sonra da geçmiyor.
Fokur fokur kaynıyor.
İmamoğlu'nun il yönetiminde olan, aynı zamanda akrabası olan Ufuk İnan'ı çağırıyor. Sen git o İmamoğlu'na söyle, işine baksın, bu işlere karışmasın diyor. Buradan sazı Sabah yazarı Mahmut Övür aldı. O da 24 Kasım'da Sabah gazetesinde bu Ufuk İnan gidiyor, yetiştiriyor İmamoğlu'na. Tabii bu arada Ufuk İnan'a Kaftancıoğlu diyesiymiş ki aptal, şizofren, müteahhit kafalı birisi o. Bu laflar tabii çok ağır oluyor.
Allah Allah.
Bunun üzerine ben de dedim ya bu şimdi CHP'li değil bu arkadaşlar yani. Cumhur İttifakı'nı destekleyen arkadaşlar. Nereden alıyorlar CHP içindeki bu bilgileri? Devreye Oda TV yazarı Hürrem Elmasçı girdi.
Hmm.
27 Kasım'da Mahmut Övür'den 3 gün sonra CHP'nin içini çok iyi anlatan bir olay da ondan okuyorum bak Türker Bey.
Evet, evet, evet.
Ah CHP ah! Dünya değişti. Sizin parti içi fitne, fesadınız, hizminiz hiç değişmedi. <laughs> Bunları biz desek millet inanmaz.
Neler der.
Ya siz de çok CHP'ye karşısınız. Yani. Kimse kızmasın, bu cümleyi yazmak zorundayım. Evet. Şaşırdığım şu. Ah CHP, ah demem de bundan. Aile sırlarınızı bile iktidara yakın gazeteciler ile paylaşmaktan imtina etmiyorsunuz. Hala mı? Yeter ki küçük olsun, sizin olsun anlayışı var sizde ey CHP.
Hmm.
Merakımı çeken şu oldu. Bu yazı çıkınca Canan Hanım'ın sosyal medya hesabına baktım. Oda TV'deki yazıyı okuyorum.
Cübbeli Hoca'dan sarı çizmeli Mehmet Ağa'ya kadar sosyal medyada herkese laf yetiştiren Kaftancıoğlu'nun bu iddialara sessiz kalmasını hiç anlamadım. Muhatap olmak istemedi herhalde. Bunların yayınlanmasından rahatsız olduğunu düşünmek istiyorum. Bence yanıt verseydi daha iyi olurdu. Hiç yazmak istemem ama Kaftancıoğlu'nun İmamoğlu'na aptal dediğini de teyit ettim. Ama yüzüne demiyor. Bir yakında telefonda iletiyor. Şimdi bunlar kime soruldu?
İmamoğlu'na.
İmamoğlu. İmamoğlu ne diyor şimdi?
Onun var sözleri.
Evet.
Onu bir izleyelim. İmamoğlu'nun cevabını görelim. Çok bozulmuş.
Ay, bir de düşünüyorum diyor. Yani yok öyle bir şey demiyor.
Ha, öyle bir şey demiyor.
Tabii.
Evet demiyor.
Sonra Kaftancıoğlu bir açıklama yaptı. Dün mü ne? <laughs> El sıkmadı adama diyor. Yok öyle bir şey diyor ya. Ben diyor yani şizofren diyor tıbbi bir terim diyor. Aa, şizofren de demiş demek ki. Şizofreni savunuyor. Tıbbi bir terim, onda bir hakaret anlamı yok diyor. Şizofren demiş yani. Demedim demiyor. Dediysen bile diyor o manaya geliyor söylediği. Zaten şu ifadesiyle İmamoğlu, bir daha verseniz arkadaşlar. Olduğu gibi kabul ediyor.
Tabii tabii.
Bak düşünün.
Verin bir daha verin.
Bir daha verelim yani biz abartıyor gibi değiliz.
Yaşandığı iddia edilen bir polemik söz konusu. Bununla ilgili bir açıklamanız olacak mı?
Canan Kaftancıoğlu nezaketli bir hanımefendidir. Yani bu bahsi geçen kelimeleri bir kadın olarak söylememiştir diye düşünüyorum. Söyleyeceğim bu kadar.
Söylememiştir demiyor.
Düşünüyorum.
Söylememiştir diye düşünüyorum diyor da.
Düşünüyorum diyor.
Yani söyledi biliyorum da şimdi beni söyletmeyin demek istiyor.
Bir de nezaketli bir hanımefendidir deyip oradan evet bir laf çakma durumu var.
Ya kadın olduğunu da hatırlatıyor. Bu altılı masa var ya dinamit gibi patlayacak ha. Daha Ali Babacan'a evet geldi yeri.
Ali Babacan, Ali Babacan'a geçelim. Sonra da Nevşin Mengü'yü veririz. O yani muhalif cephede de bir dağılma var ya, ne yapıyorsunuz der gibi.
Evet. Evet, evet, evet.
Ali Babacan köpeklerin saldırılarını enflasyona bağladı.
Evet.
Bir izleyelim bakalım ne demiş. Bir bağlantı bu Sayın Gülerce. Yani enflasyonla alakalıymış.
Şimdi Erdoğan düşmanlığı bunların da kimyasını bozdu. Eski Adalet Bakanı'nın ben sosyal medyadaki eleştirilerini gördüm. Allah Allah. Kendisini ikişer seneden iki defa Adalet Bakanı yapan Sayın Cumhurbaşkanı'na nedir bu üslup ya? İnsanoğlundaki bu hırs nedir?
Çok, çok acayip.
Yani kendileri makamlara getirilmiş. Yani eleştirecek diyor ki köpekler aç kaldığı için enflasyondan dolayı bak böyle saldırıyorlar diyor.
Yorumu seyircilerimize bırakıyoruz. Bunları biz bir zamanlar çok önemli kişi zannetmiştik.
Ya.
Çok falan yapar ama bunlar yapmaz.
Büyük hayal kırıklıkları.
Kim bu Ali Babacan? Bu Ali Babacan Abdullah Gül aday olsun diye perde gerisinde çalışıp Erdoğan'ın adaylığı içinde imza veren kişi. Bunu da daha sonra büyük pişkinlikle açıklayan kişi. Kimden bahsediyoruz?
Ya. Bu Ali Babacan Selahattin Demirtaş için bakın ne söyledi.
Onu da evet savrulu.
Taze. Ne kadar da rahat söylüyor. Tutuksuz yargılanır. Ya Yasin Börü ne çabuk unutuyor.
Yalnız yüzü maskeli gibi. Hiç böyle bir samimiyet ifadesi, içten konuşma ifadesi yok.
Yok. Yok.
Yani bir hesaba göre konuştuğu intibaı çok fazla belli oluyor.
Nevşin Mengü'yü verelim o zaman.
Evet.
Nevşin Mengü bakın ne diyor yani yine Tayyip Erdoğan kazanacak diyor. <laughs>
Şimdi bu olanlardan bitenlerden sonra da tabii bu düşünce onlarda daha da kuvvetleniyor.
Kuvvetleniyor. Evet evet.
Evet.
O gelsin Nevşin Mengü.
Bunlar tabii Halk TV'de söylenmesi önemli.
<laughs> Evet, Ay'a da gider diyor.
<laughs> Hayata gider ya.
Gidecek yani. Evet.
Hay hay.
Ama Nevşin Mengü çok umutsuz.
Aslında içlerinden vicdan diye herkesin bir doğru ses var değil mi?
Tabii canım. Yani bir yere kadar.
Vicdanları tabii. Yani bir Kılıçdaroğlu'nun altılı masadakilerin <laughs> yaptığına bak. Bir de Erdoğan'ın yaptığı hizmetlere bak. Değil mi?
Mukayese edilemez.
Evet.